Şimdi ben anlık okuma yapacağım. Sonrasında belki size görüde de gösterecek. O adamı bu haliyle gösterecek belki. Ne gösterecek bilmiyorum. Ama ben sizden de özellikle teyit almak istedim ki çünkü adamı görüde gördüğünüz yaşlı halini belki hatırlarsınız falan. Çünkü ben görmediğim halde görür görmez işte bu dedim yani. İşte bu aranılan kişi bu yani, dışarıda aramaya gerek yok dedim. Bir anlık okuma yapacağım. Yani çünkü bunu ben kendim çözdüm gerçekten puzzle'ın parçalarını birleştirerek. Kadimlere sorunca da öyle bir cevap alınca emin oldum ve o karanlığı hisseden görüsü olanlar da oldu. Karanlık hissettim diye. Çünkü ben o aslında orada karanlık mı aydınlık mı görüyorsunuz bu adamda diye sormak istemiştim. Karanlık hissettiniz. Pişmanlığını ben de hissettim yaptıktan sonra. Ama işte kimse göründüğü gibi değil maalesef. Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Her birinize yeniden bir şey hatırlatmak isteriz. Çokça söyleriz sizlere indirilenlerin nereden serildiğini. Lakin anlamak ve idrak etmek yerine her şeyi hazır olsun istersiniz. Önünüze her bir şeyin, her bir şeyin, her bir şeyin dilekçesi serilsin istersiniz. Fezlekeler önünüze serilsin istersiniz. Onlara de ki Eda, hakikat öğretisinin bir kuralı vardır. Bizler sizlere hiçbir şeyi olduğu gibi aktarmayız. Her zaman sizlere hakikatleri anlatırken sizlerin gayret ve çabasını görmek isteriz. Bununla birlikte muhakkak ki sizlere bir şeyi apaçık bildirecek olsaydık onları apaçık bildirirdik. Lakin bu hem sizin için hem de öğrenciler için kolay olurdu. Bununla birlikte dünya hayatı içerisinde devam eden döngülerin hala o döngüye şahitlik edenler için bir süresi olduğunu unutmayın. Bazı şeyler belki hatalarından dönerler, belki itiraf ederler, belki yollarını yeniden tövbe ile temizlerler diyerek Rabbimizce onlara belirlenen bir süre vardır. Sürenin dolmasıyla birlikte kişilerin hala aynı arzu ve isteklerine devam etmesi, aynı sapkınlıklarına devam etmesi, onların hal ve durumlarındaki değişmenin daha da vahşileşmesiyle birlikte Rabbimiz bazı gerçekleri serer önünüze. Özellikle ahilere şunu söylemek isteriz Eda. Gerçekten sizlere gösterilenlerin, sizlere indirilenlerin öylesine mi olduğunu sanıyorsunuz? Sizlere anlatacağız ve orada bitecek mi sanıyorsunuz? Öğretileri ne de çok, ne de çok anlamadığınızı görüyoruz. Bununla birlikte öğretilerin içerisinde çokça dersler ve öğütler vardır her birinize. Her dinleyişinizde farklı idrak ve algı boyutuna eriştiğinizi anlarsınız. Dinlediğiniz her öğreti, her dinleyişinizde farklı bir açılım yapar sizlere. Bununla birlikte algı ve idraklarınızın